Allah, hayret bir şey ya. Bu kız böyle bir çöp dökmeye falan da mı çıkmaz dışarı? Ah be Kader Hanım, yaktın beni ya. Ne etkiliymişsin sayende Selena Hanım'ı bile unuttum terbiyesizim.
Ne güzel çiçekler ya. Oh, Kader Hanım bu çiçeklere bayılacak. Ne kadar sevinecek kim bilir. Kader ne kader güzel. Aa, kader ne kader. Oğlum Alamet, sen kendi başına da çok komik bir insansın ya. Hem romantik hem komik. Ee, Kader Hanım da benim gibi romantik komedi birini bulmuş. Bu Aydemir'e niye baksın ya? Bu arada Abulavut ne ya? Abulavut neyse neyse ne. Hoppa! Hop hop hop.
Oo, hocam merhaba, nasılsın?
Ee, üf, insanın sevmediği ot burnunun dibinde biter ya, aynı öyle ya.
Bana bak, bana darb-ı mesel yapma.
O niye? Vermesin.
Ne o? Şaşırdın mı beni görünce?
Hmm, şaşırdım. Etrafta dikkat mikrop çıkabilir tabelası yok. O yüzden şaşırdım. Senin burada ne işin var ya?
Hayretler mütemadiyen, ben de sana soracaktım. Senin burada ne işin var diye. Ne öyle elinde çiçekler falan, hayırdır?
Hayır, hayır. Seni ilgilendirmez bir arkadaşımı ziyarete gidiyorum.
Ya. Sakın bu arkadaşın etek giyen cinsten olmasın.
Ben sen miyim be? Kadınların bacaklarına mı bakıyorum? Ne bileyim ben etek mi giyiyor, pantolon mu, eşofman mı, kapri mi?
Bana bak. Matematik öğretmeni falan demem, seni şuracıkla çarpanlarına ayırırım, haberin olsun. Kader Hanım için geldin değil mi?
Ya sana ne be? Hasta mısın kardeşim? Sana açıklama mı yapacağım? Bir dakika, bir dakika. Hem senin ne işin var bu saatte burada? Senin bu saatte okulda olman gerekiyor. Müfredat aksıyor.
Ee, Allah Allah, aynı müfredat senin için de geçerli. Hem sana hesap mı vereceğim? Sonra senin burada ne işin var?
Ben öğrencilerime problem verdim. Onu çözüyorlar. Havuz problemi. Nereden baksan bir buçuk saat sürer.
Ee, olsun, tamam işte. Ben de benimkilere yüz tane ters, yüz tane de düz takla atın dedim. Şu sıra onu atıyorlardır. Oldu mu alamet?
İyi, dikkat et de fazla takla atmaktan beyinleri sulanıp senin gibi şaşkaloz olmasınlar. Ben şimdi arkadaşımı ziyarete gidiyorum. Seninle daha fazla laf kalabalığı yapamam. Haydi kış kış. İyi, çok iğrenç gömlek. Niye? Ay, geriye çekim var.
Hiçbir yere gidemezsin. Ver bakayım şunları.
Yapma ya.
Yapma değil canım, Avrupa.
Bu ne ya? Bu mu yani? Yapma değil Avrupa. Ay gıdıkla da güleyim. Tencere dibin kara, benimki senden kara. Kardeşim bana bin dokuz yüz seksen beşte tedavülden kalkmış şakalarla gelme. Biraz öznel ol, kendin ol ya.
Bana bak alamet. Sana var ya bir şaka yaparım. Anandan doğduğuna pişman olursun ha. Hadi şimdi bas git.
Bir dakika Aydemir, bir dakika Aydemir. İşte şimdi beni kızdırıyorsun. İçimde uyuyan devi uyandırıyorsun. Şu çiçekleri bana ver, çabucak yoluna git. Yoksa uzun yıllar önce ettiğim karate yapmama yeminimi bozdurtma bana.
<laughs> Sen ve karate yemini ha. Sen ve karate yani.
Ben mi karate canım? Beğenemedin mi? Seneler önce yine senin gibi bir mikrobu komaya soktuğum zaman kendi kendime söz vermiştim. Aman alamet. Aman alamet, bundan sonra karate yok. Bundan sonra karateye stop. Böyle bir yemin ettim. Ama sabrımı taşırıyorsun ha. Şöyle kung fu. Hu. Hop, ejderha yumruğu. Elazığ yöresel karate. Twist twist. Hu hu hu. Tıslayan yılanımdan kork. Tıslayan yılan geliyor.
Gönder bakayım sen şu tıslayan yılanı. Gönder gönder.
Yalnız çok tehlikeli. Bence hemen kaç.
Gerek yok, göndersen gönder, rahat ol.
Ya altı sene önce bir tane adamı iki metre boyunda derdest ettim sadece bu yılanla. Bence hemen kaç.
Olmaz olmaz. Bana hiçbir şey olmaz. Gönder bakayım.
Çiçekleri ver öyle kaç. Haydi kaç git ne olur.
Gönder şu yılanı artık hadi.
Çok mu istiyorsun?
Evet gönder.
Geliyor. Bak yılan. Ah! Ah! Oh!
Ne oldu senin tıslayan yılanda tıs yok ha?
Tamam tamam yapma yapma.
Pes mi?
Tamam tamam pes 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 tamam bırak ya bırak. Seninle de hiç konuşulmuyor ya. Hemen bir kaba kuvvet hemen şey. Neyse hadi git git tamam. Al o çiçekleri de yolda yersin.
Hadi canım hadi naş.
Dua et. Bay Miyagi'ye söz verdim bir daha karate yapmayacağım diye.
Ya bak hala Miami falan diyor ya.
Miami değil, Miami değil, Bay Miyagi. Uzak doğuya, karateye ve felsefesine uzak oldun nereden belli?
Ya bırak cevelan edip durma.
Ne niye? Kibire?
Ya yürü çocuk.
Şaput niye? Neyse, seninle sonra konuşacağız. Haydi, haydi. Bu arada bu agresif tavırlarla hiçbir yere varamazsın, onu da söyleyeyim. Ah, Kader Hanım buradan geliyor. Şaka şaka. <laughs> Nasıl da kandın?
Ya yürü git çamçak.
Şuraya bak ya, ne ya?
Aydemir Bey, sizin ne işiniz var burada?
E, merhaba Kader Hanım. E, tabii siz şimdi ister istemez beni böyle görünce şaşırdınız. E, aslında her şey bir rüyayla başladı. Rüyamda eleğim sağımı altında pembe pançurlu bir ev ve o evin bahçesinde mandinga spor forması giymiş, top koşturan iki erkek çocuğu gördüm. Çocukların biri size, biri bana benziyordu. E, dayanamadım böyle olunca. Bir uyandım baktım zaman tan yeri zamanı, gün açıyor. Hemen kalktım, alt sokaktaki parka koştum ve bu güzel çiçekleri topladım. E, bu çiçeklerin güzelliğini görünce ister istemez siz aklıma geldiniz. Ben de bu iki güzelliği pişti yapayım dedim. Buyurun.
Ay ne diyeceğimi bilemiyorum Aydemir Bey. Çok teşekkür ederim.
Kabullenemem, kabullenemem böyle bir şeyi. Adam benim çiçeklerimle kıza hava atıyor ya. Ben Hades olduğumda sana sorarım.
Aa, bu, bu Zülfikar'ın arabası. Wow, wow. Bekle sen orada, bekle bekle. Zülfikar Bey, Zülfikar Bey, Feveran, gelin, gel.
Lan Alamet, senin ne işin var burada? Ben sana bu evin on beş kilometre yakınından bile geçmeyeceksin demedim mi?
Dediniz dediniz ama...
Ne aması ya? Kardeşimi görmeye geldin değil mi?
Hayır, katiyetle. Ben buraya kız kardeşinizi görmeye gelen birine mani olmak için geldim.
Kim o ya?
Ha, şuradaki adam. Kendisi bizim okulda beden eğitimi öğretmeni. Gel de gör. Ne eğitim öğretim kimlere kalmış. Kader Hanım okula temizlik yapmaya geldiğinde kafaya takmış Kader Hanım'a. Diyor ben bu kızı davlarım, koluma takarım, abisini de paket ederim diyor.
Ne?
Ben de dedim Aydemir Bey dedim. Kader Hanım sizin bildiğiniz kızlardan değil dedim. Kendisi ehli namus bir ev kızı dedim. Ben ki çok temiz duygularla kendisine yaklaştığım halde abisi hala beni bile benimsemedi dedim.
Kes be kes. Sadede gel.
Ya işte dedim böyle böyle, o da dedi ki ya ben anlamam abim abi, yerim abisini böyle horoz tavırlar içinde.
Ya.
Ya neymiş efendim, üç günde kalbine girer tavlar, iki günde paket eder atarmış. <laughs> Yani insanlığa sığmayacak bir takım hal ve harekatlar içinde.
Vay ahlaksız herif.
Ya büyük ahlaksız. Baktım teneffüste ortadan kayboldu. Ucuz kolonya bulmuş, hop saçları yapıştırıyor. <laughs> Limon sıkıyor kafaya. Deodorantlar pıs pıs. Rımpap çaça danslar aynanın önünde. Tabii aşk böceği ya, flörte gidiyor. Ben de durur muyum? Hop dedektif edasıyla kaldırdım yakaları. Nerede bu? Buraya kadar takip ettim. Tam nasihatta başlayacağım. Diyeceğim ki oğlum yapma bak böyle böyle. Dinlemiyor.
Dinlemez. Kulağı tıkanmıştır. Ben de şimdi onun kulağını açarım, tamam?
Aç aç. Aç güzelce aç onun kulağını. <laughs> Beden eğitimi dersleri üç ay kadar boş geçecek herhalde. <laughs>
Ay, abim.
Ne, abi mi?
Kader. Kim bu adam? Ha? Bu çiçekleri on verdi sana. Ne bunlar?
Şey...
Bana bak. Sen verdin bu çiçekleri kardeşime. Söyle çabuk.
Ee, ben mi verdim? Güzel soru. Ee, öncelikle bu soruyu bana sorduğunuz için çok...
Ya kes de tavayı be. Sen verdin dedik.
Yok, o, bu çiçekler o vermedi. Bu çiçekler şeyin... Ha, bu çiçekler Kıvılcım'ın. Kıvılcım bana iki dakika tut demişti. Onu tuttum, al Kıvılcım çiçeklerin.
Aa hocam.
Kıvılcım.
Hocam mı?
Eh, merhaba. Ee, ben beden öğretmeni Aydemir. elli iki beden. Ee, Kıvılcım Hanım'a özel ders vermek için gelmiştim de.
Özel ders.
Özel ders.
Beden eğitimi dersinden.
Ha, evet, e, bedenden. E, Aslanım rica ettiydi. Bizim kızın ters taklaları biraz zayıf. Ona biraz çalıştırırsan iyi olur demişti. Benim için şey ettiydim efendim.
Ya ne özel ders ya, ben özel ders falan istemiyorum. Allah Allah.
<laughs> Çocuk işte, çocuk.
Aa bak. Gördün mü?
<laughs>
Özel ders falan istemiyormuş. Demek ki bu durumda ne oluyor? Sen aynen tıpış tıpış geri dönüp buradan yok oluyorsun. Beraber ters takla çalışmak suretiyle buradan aşağı yuvarlanıyoruz değil mi?
Peki efendim, anlaşıldı. İyi günler bey abi.
İyi günler. Buyurun.
İyi günler Kader Hanım.
Buyurun.
Buyurun buyurun.
Ya iki üç tane de vuraydın ne güzel olacaktı ya. Ekleştireceydin iki üç tane gözünü ağzına ya. Neyse bu da yeterli. <laughs> Kader Hanım da bana... Ya bu diken ne batıyor ya.